Herkese merhaba. Assessment ekibinden Yağmur ben. Yine bir röportaj videosuyla karşınızdayız. Bugün çok dinamik bir ekibin aslında yetenek yönetimi partneri aramızda. Renin, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
GittiGidiyor'u aslında ben çok yakından tanıyorum. Yani uzun yıllardan beri de aslında beraber çalışmışlığımız oldu. Çok dinamik bir ekip.
Hı hı.
Her zaman Türkiye'nin en iyi işverenleri listesinde de birinci sırada yer aldınız. O yüzden de çok merak ediyoruz aslında GittiGidiyor'a nasıl girilir, işe alım süreçleri nasıl? Bunlarla ilgili bir takım sana sorular yönlendireceğim ve detaylı bir şekilde de senden bu soruların cevaplarını duymak istiyoruz. İlk sorumu aslında yönlendirmek istiyorum. GittiGidiyor'da yeni mezun tarafında işe alım süreçleri nasıl ilerliyor? Yeni mezun işe alım programı var mı? Buralardan birazcık bahsedebilir misin?
Yağmur, öncelikle davetiniz için ben çok teşekkür ederim. Gerçekten sizlerle burada olmak, keyifli sohbeti yapmak benim için de çok büyük bir keyif. Bizim için genç arkadaşlarımızın sorularını cevaplamak çok keyifli. GittiGidiyor olarak da senin bugün buradaki tüm sorularına cevap vermeye çalışacağım. Umarım herkesin için faydalı cevaplar olur. GittiGidiyor olarak genç nüfusumuzda, nüfusu istihdam konusunda çok önem gösteriyoruz. Yani bu konu hakkında çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Bizim en önemli çalışmalarımızdan biri GittiGidiyor Teknoloji Akademisi. GittiGidiyor Teknoloji Akademisi, Starters'dan işbirliğiyle yaptığımız bir akademi. 2 yıllık programlama, yazılım programlaması mezunu arkadaşlarımızı 10 kişi olarak başvuru alıp daha sonrasında da ekibimizdeki uzman bölümündeki uzman çalışma arkadaşlarımızla çok güzel bir teknoloji akademisi düzenliyoruz. Bu akademiden
Ne zaman başlıyor bu başvurular? Hani böyle o program ne zaman açılıyor? Çünkü en çok da arkadaşlar onu merak ediyor. Tarih olarak da paylaşırsan ve ilk kaç kişi başvuru alıyor, kaç kişi nasıl eleniyor? O süreçlerden de biraz bahsedersen harika olur.
Mayıs sonu itibariyle başlıyoruz süreçlerimize. Starters'den işbirliğiyle yapıyoruz. Orada öncelikle başvurularımızı alıyoruz. Bir mülakat süreci geçiriliyor ve mülakat neticesinde 10 arkadaşımızla beraber teknoloji programımıza başlıyoruz. Teknoloji programındaki öğretmenlerimiz bizim çalışma arkadaşlarımız. Özenle bu programı beraber hazırlıyoruz. Aynı zamanda yapay zeka tarafında da destek veriyoruz. Her iki aslında programı da beraber götürdüğümüz bir 3 ay boyunca bir ders programı yapıyoruz. Hatta akademiden mezun olan arkadaşlarımızdan birini de geçen sene GittiGidiyor'da işe başladı ve şu an hala bizimle beraber yazılım departmanında çalışıyor.
Süper. Peki bu başvurular şu anda hala açık mı yoksa başvuru almayı kapattınız, değerlendirme sürecine geçtiniz mi? Hani bizi izleyen aslında genç arkadaşlar o sürece nasıl başvurabilir şu anda?
Şöyle, biz Mayıs ortası itibariyle bu başvuruları açıyoruz Teknoloji Akademisi adı altında. Başvuruları da Mayıs sonuna kadar toplayacağız. Haziran ayı itibariyle de Teknoloji Akademisi'ne başlıyor olacağız.
Süper. Kendi kariyer sayfanızda mı aslında bu ilanı yayınlayacaksınız? Nereye bakabilirler orada?
Şöyle, GittiGidiyor kariyer sayfası ve aynı zamanda da LinkedIn'den de ulaşabilirler.
Süper. Buradan da o zaman takip etsinler o ilanı, Mayıs ortasında açılacak. Peki burada yani kaç başvuru alıyorsunuz? Profilleri nasıl eliyorsunuz? Hani burada önemli olan aslında GittiGidiyor'un içerisine girecek olan kişilerde nasıl özellikler beklediğinizi merak ediyorum. Çünkü çok dinamik bir ekip var, çok canlı bir ekip var. Birebir de şahit olduğum için aslında hani bu içeri girecek arkadaşlardan ne beklediğinizi biraz açıklarsan harika olur.
Şöyle, bu aslında Teknoloji Akademisi'nde bizim en aslında hedeflediğimiz kitle aslında. Tabii ki üniversite mezunları bizim için çok önemli, çok değerli. Fakat aslında 4 yıl üniversite okuyamamış, 2 yıl okumuş yazılım üzerine programlama mezunu aslında olan arkadaşlarımıza bu şansı tanımak istiyoruz. Aynı zamanda genç olup üniversiteden mezun olmaya yakın, hayatları hakkında ne yapacaklarını anlamaya çalışan, deneyim almak isteyen tüm aslında mezun arkadaşlarımıza bu fırsatı sağlamak istiyoruz. Hakikaten çok özenle yapılmış bir program. Hem yapay zeka hem de yazılım alanında özellikle tüm bizim çalışma arkadaşlarımız tarafından dizayn edilen bir program. Bizim için önemli olan bu noktada, evet, yazılım tabii ki background olması da önemli. Çünkü dersler özellikle o alanda ve sonrasında da tabii ki kendileri de istihdam sağlayabilmek adına bu alanda olması çok kıymetli. Fakat bunun yanı sıra bizim bir programımız daha var. Ondan da bahsedeyim. Şöyle ki VTech ile beraber yaptığımız Teknoloji Kadın Derneği, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu TİSK ile işbirliğiyle yürütülen Genç Dönüşüm Akademisi de düzenliyoruz. Bu Genç Dönüşüm Akademisi'nde geleceğin aslında bilişim uzmanlarını yetiştirmek üzere kapsamlı bir eğitim programı düzenliyoruz. Üniversite son sınıf veya yeni mezun gençleri istihdama kazandırmayı hedefliyoruz bu programla.
Renin, bahsetmiş olduğum bu diğer programla aynı zamanda mı yapılıyor yoksa farklı bir dönemde mi yapıyorsunuz bu programı?
Şöyle, VTech'le beraber uyguladığımız programı aslında Teknoloji Akademisi ile aynı zamanlarda açıyoruz. O yüzden ben şu anda hani mezun olmaya yakın tüm öğrencilerimize şey diyorum, Mayıs başı bilgisayar başında olsunlar. Gerçekten Mayıs başı bizim için çok önemli bir tarih. Hem Teknoloji Akademisi hem de VTech'le beraber yaptığımız programımıza aslında başvurularını alacağımız zaman. Bu yüzden hani tüm öğrencilerin hem GittiGidiyor Hayat hem de GittiGidiyor LinkedIn ve GittiGidiyor kariyer sayfalarını takip etmelerini orada gerekecek.
Evet, orada o zaman onların takibini istiyoruz. Ben ikinci soruma geçmek istiyorum aslında. Yani kültür olarak, çünkü siz genellikle GittiGidiyor olarak bir kültür var içerinizde ve onu dışarı yansıtıyorsunuz. Aslında içinizde alacağınız, işe alım yapacağınız kişilerde bu kültürle bağdaşan nelere bakıyorsunuz?
Şöyle Yağmur, aslında GittiGidiyor olarak çok kapsayıcı bir kültürümüz var. Yani kapsayıcı kültür dediğimiz noktada ne anlıyoruz? Dil, ırk tanımadan aslında özellikle işe alımlarda bu sorulardan çok uzak durmaya çalışıyoruz. Ve gerçekten de bu kültürü tüm çalışanlarımıza aslında vermeye çalışıyoruz. Çünkü sadece aslında işe alım tarafında o mülakatlarda ben bulunmuyorum. Bazen de tabii ki yöneticilerimiz bulunuyor.
Bu yüzden bu kültürü onlara da vermeye çalışıyoruz. Din ve dil, yani dediğimiz gibi bu konular çok önemli ve her aslında söylediğimiz her kelimenin çok ciddi anlamda orada bir önemi oluyor. Biz de buna çok dikkat ediyoruz. Herhangi bir mülakatta ayrımcılığa neden olacak sorulardan kesinlikle kaçınıyoruz. Herkese eşit mesafede durmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da bunu GittiGidiyor'daki tüm aslında çalışanlarımıza verdiğimiz durumda da bakış açısı olarak herkese saygı duyan, özgür, yaratıcı bir çalışma ortamı sağlamaya çalışıyoruz. Ve bunu da muhafaza etmeye çalışıyoruz. Özellikle bu pandemi döneminde tüm iş görüşmelerimizi de biz normal şartlarda çok güzel bir ofisimiz var. Gerçekten çok keyif alıyoruz biz.
Geldi, çok güzel gerçekten.
Yani hakikaten ya pandemide en çok neyin zorluğunu çektik dersen o güzel ofisimizin o ortamın, yani ondan uzak olmak. Ama biz bu pandemi döneminde tüm süreçlerimizi online'a taşıdık. Yani ilk mülakattan son mülakata, case'e kadar tüm süreçlerimizi online'dan yürütüyoruz. Ve açıkçası buna altyapılarımız çok hazırdı. Ve biz daha öncesinde bu pandemi olmadan önce de evden çalışma aslında stratejisini benimsemiş bir firmaydık. Bu yüzden de zaten çok çabuk bir şekilde adapte olduk. Adapte olunca da süreçler çok çabuk ve çok hızlı aktı. İşe alım süreci de aynı şekilde çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Aynı ofisteymiş gibi aslında online'dan bu şekilde devam ediyor. İlk başta alışma süresi oldu tabii ki. Hani herkes tabii ki ilk başta bir alışma, eyvah online'dan nasıl oluyor gibi böyle bir şey oluyor ama şu an artık tabii ki çok üzerinden geçti. Artık herkes bunu kanıksadı. Bu yüzden de çok rahat bir şekilde mülakat süreçlerimiz devam ediyor online ortamda.
Az önce case dedin. Bu case'de biraz açabilir misin? Karşı taraf çünkü işe başvuracak adaylar bu case'e girecek. Bu case'de GittiGidiyor neye bakıyor?
Hı hı.
Nasıl bir case? Grup çalışması mı yoksa birebir katıldıkları bir egzersiz mi? Buradan da biraz bahsedersen güzel olur.
Şöyle, her aslında pozisyonun kendi içerisinde internal hazırlanmış case'leri var. Aslında yöneticilerimiz tarafından hep beraber hazırladığımız case'ler oluyor bunlar. Toplu bir case yapmıyoruz doğru söylemek gerekirse. Yani şey yapmıyoruz. Hani bir gün belirleyip hani bir işte Zoom'da ya da işte Teams'de buluşup böyle 6-7 kişi bir case'i çözmüyoruz. Tamamen ya yöneticilerle beraber aslında adayın da bulunduğu bir teknik aslında sorgulama yapıyoruz ya da bir ödev gönderiyoruz. O ödevi bize yapmasını ve teslim etmesini istiyoruz. Sonrasında da bir toplantıda onu bize sunmasını istiyoruz. Case'lerimiz bu şekilde ilerliyor. Açık söylemek gerekirse de gerçekten başarılı bir dönem geçiriyoruz. Evde kaldığımız dönemlerde de bu hani sunum olsun, ödevler olsun gerçekten çok aktif bir şekilde devam ediyor ve biz o ivmeyi aldık. Hiç yani hız kaybetmekten de devam ediyoruz açıkçası.
Harika. Peki bir eleme kriteri olarak özellikle işe alımda şu şu özelliklere sahip olan kişiler gitti gidiyordan içeri giremez gibi böyle kesin çizgilerle belirtmiş olduğunuz şeyler var mı?
Aslında cümlemin başında belki biraz ifade ettim kendimi. Çok kapsayıcı bir mantığımız var. İçeride gerçekten bunu benimsiyoruz. Ve bizim için sadece iş, yani dediğimiz aslında işler, hedefler bunlar çok çok önemli. Evet, ama Bizim için bir dünya görüşünün olması, hakikaten hani dünya bir farkındalığın olması, kapsayıcı özelliklere sahip olması, din, dil, bunlara çok önem vermesi, bunların ayrımcılığına girmemesi bizim için aslında en önemli şey. Yani GittiGidiyor'un da aslında hani yani tabiri caizse orada kapıdan girmek dediğimiz aslında bu kültüre sahip çıkabilecek ve bu kültürü devam ettirebilecek aslında çalışma arkadaşlarıyla çalışmaktan keyif duyuyoruz.
Peki içeri giren adaylardaki kariyer yolculuğu nasıl oluyor? Belki bu hani MT süreci olabilir ya da yeni mezun bir aday ya da tecrübeli bir aday. Bunlarda hani içerideki yolculuğu da biraz bahsedebilir misin? Gidiyor da ne bekliyor onları?
Tabii ki GittiGidiyor olarak aslında araba stratejisi dediğimiz aslında bir stratejimiz var. Bu ne demek? Koltuğun başına aslında kendileri geçiyor. Burada kendilerini nerede geliştirmek istiyorlarsa biz onların taleplerini alıyoruz ve aldığımız talepler doğrultusunda onlara yollar çizmeye çalışıyoruz. Bu doğrultuda birçok eğitim düzenliyoruz. Bu eğitimlerin hepsi internal olabiliyor. Ya da kendisi eğer bir eğitim isterse ya da farklı bir eğitim geçmek isterse ona da imkan sağlıyoruz. Dediğim gibi yani tamamen aslında araba mantığı. Orada şoförler kendileri, direksiyon onlara ait. Kendileri ne alanda geliştirilmek istiyorlarsa biz onların taleplerini alıp yönlendirebilmek ve onlara destek olabilmek için aslında tüm olanaklarımızı sunuyoruz. Buna ek olarak bir de bir shadow programımız var. Herhangi bir çalışma arkadaşımız kendisini farklı bir departmanda değerlendirmek istiyor ve geleceğini o şekilde yönlendirmek isterse biz bu shadow programına aslında başvurmasını ve o departman yöneticisiyle beraber o haftasını geçirmesini aslında sağlıyoruz. Onunla beraber tüm toplantıya giriyor, tüm evrak süreci, tüm aslında işleyen oradaki tüm sistemi aslında görme şansı oluyor. Ve bununla beraber aslında geleceğini nasıl yönlendirmek istediğini, o departmana ait nasıl bilgiler olduğunu ve o ya da o departmana geçmek istiyorsun, kendisini hangi yönde geliştirmek istediğini bu şekilde anlamış oluyor.
Burada şöyle bir şey, yani aslında bir pozisyon açılıyor ve içeriden de başvuru alıyorsunuz burada. Yani orayı denemeye denemek isteyen adaylar da sizin iç taraftaki o pozisyonlarınıza başvurabiliyor.
Hı hı. Tabii ki bunu aslında hem öyle hem de şöyle biz yani şöyle herhangi bir açık bir pozisyonumuz olduğunda hem aslında içeri hem dışarı ilan açıyoruz. İlk başta tabii ki çalışan arkadaşlarımız oradaki en önceliğimiz tabii ki oradan başvurmak istiyorlarsa aynı dıştan aldığımız başvuru sistemiyle onları da aynı sisteme koyuyoruz. Orada herhangi bir ayrımımız olmuyor. Fakat şurada ufak bir sadece önemli bir kriter olabilen şu: Shadow programı herhangi bir pozisyon açılmadan sadece kendini belki kariyer değişikliği düşünen ya da kendini farklı bir alanda geliştirmek isteyen bir çalışma arkadaşımıza aslında olanak sağlıyor. Herhangi bir pozisyon açılmasına gerek bile yok aslında. Yani mesela şöyle düşünebilirsiniz. Satış tarafına çalışan bir arkadaşımız kendini product alanında geliştirmek istiyor ise product tarafındaki yöneticisine aslında ulaşmasını sağlıyoruz.
Onunla beraber tüm toplantılarına giriyor, onunla buluşturuyoruz ve o haftasını Product'taki ekip arkadaşlarıyla beraber geçiriyor. Bunun neticesinde herhangi bir noktada Product'ta mesela bir pozisyon açıldığı zaman kendisi çok daha rahat bu pozisyonu biliyorum, bu departmanda bu işler yapılıyor aslında bilincine sahip oluyor. Bu arada küçük de bir örnek olsun, product dedim ama gerçekten de biz bunu gerçekleştirdik. Şey değil, hani böyle çok keskin çizgilerimiz yok. Yani mesela baktığınızda kategori tarafı bir satış alanıdır. Product tarafı da bir daha tabii ki teknoloji tarafı, yani teknik dediğimiz bir alan. Biz bu tip geçişlere de izin veriyoruz. Şu anda kategori tarafında çalışan arkadaşımız bu shadow programları ve bu açılan pozisyonlar ve mülakatlar neticesinde product tarafında şu an yaklaşık bir yıldır çalışıyor.
Harika. Tabii burada eğitim desteği de oluyor anladığım kadarıyla. Orada bir süreçte de aslında GittiGidiyor, destekliyor bu süreci.
Hı. Tabii ki. Yani şöyle aslında hem internal eğitimlerimiz var hem de dış kaynak olarak da aslında yeni nesil dış kaynak dediğimiz aslında eğitim partnerlerimiz var. Bu eğitim partnerlerinden de yararlanabiliyorlar. İç eğitimlerimiz de var. Kendisine aslında her iki taraftan da kaynağı aslında alabiliyor.
Harika. Şimdi diğer soruma geçeceğim. Burada birazcık aslında hem GittiGidiyor'u baz alabilirsin hem de uzun zamandır da zaten işe alım tarafındasın. O adaylarla ilgili şu anda online mülakatlar yapıyorsun.
Hı.
En sık yapılan böyle hatalardan bahsedebilir misin? Hani lütfen şunu yapmayın, şöyle cevap verin ya da
Ha, işte şu an benim alanıma geldik galiba. <laughs>
Evet. Şu an sendeyiz. Hani buradan hani böyle adaylara seslenecek olsan ne demek istersin? Burada seni dinleyelim birazcık.
Bu soru benim için çok özel bir soru. Gerçekten çok özel bir soru. Çünkü gün içerisinde yani tabii ki de çok fazla kişiyi gözlemleme şansımız oluyor. Çok yeni mezun arkadaşımız oluyor. Ne yapacaklarını çok bilmiyorlar, tavsiye istiyorlar. Bazen internette okuduklarımızda çok fazla şey, yani kaynak doğru bir kaynak olamayabiliyor. Bu yüzden umuyorum ki şu an bunu izleyen arkadaşlarımız dediklerimi not alırlar. Gerçekten onlara bir fayda sağlasın. Bence en fazla aslında yapılan mülakat hatası aslında ilk başta ilk step olarak baktığımızda bence CV'den geçiyor. Yani özgeçmiş dediğimiz aslında gerçekten sizin vitrininiz gibi düşünmemiz lazım. Yani bizim vitrinimiz bir özgeçmişimizdir. Orada kalabalık aslında bilgiye sadece aslında kafa karıştırıcı hale geliyor. Biz istiyoruz ki aday bize geldiğinde benim kağıtta göremediğimi de bana anlatsın. Yani onun CV'sinde göremediğim bilgiyi de anlatsın. Bu yüzden aslında tüm bilgiyi CV'ye vermek o anlamda çok doğru bir şey olmuyor. Evet biliyorum, özellikle yeni mezun arkadaşlarımız tabii ki çok deneyimleri olmayınca şunu yapabiliyor. İşte o programı da yazayım, onu da yapayım, bu sertifikayı da aldım. İşte her şeyi, her şeyi, her şeyi yazabiliyor. Ama aslında burada önemli olan hap bilgi. Gerçekten hap bilgi çok önemli. Yani hap bilgi daha bullet bullet diyeyim, yani nokta atışı bilgiyi vermek daha önemli. Kalabalık bilgi yerine orada hani nokta atışı bilgi olması çok önemli bizim için çok önemli oluyor. Biraz bilgiyi adaydan da duymak istiyoruz. Yani orada evet, yani bilgiyi versin ama detayını biraz duyalım istiyoruz. Her detayı duyduğumuz zaman orada bir kalabalık oluyor. O kalabalığı aslında biraz almak çok önemli oluyor. Bir de bununla beraber bence en önemli şey adayların özgeçmişlerine hakim olması. Yani burada gerçekten ne yaptıklarını, ne istediklerini bilmeleri çok önemli. Bir pozisyona başvurmadan evvel pozisyon hakkında bilgileri olması çok kıymetli. Yani okuyup bu pozisyonda aslında ne var? Ben hangi noktada bu pozisyonla uyuşuyorum mu aslında önceden biraz bakıp gelmesi çok önemli oluyor. Çünkü aslında burada bir motivasyon kaynağı da oluyor. Yani ben bunu okudum, biliyorum. Evet burada bu noktalarda uyuşuyoruz demek aslında çok daha orta noktada buluşturuyor. Bu yüzden aslında buradaki iki kriter çok önemli. Bir, CV düzenleme noktasında böyle kalabalık bilgi yerine gerçekten nokta atışı bilgi vermek. İkincisi de aslında bir mülakata hazır gelmek. Yani hazır gelmekten kasıt şu, gerçekten o pozisyonu okumak, hangi departmanda olduğunu belki anlayabilmek ya da oradaki aslında belki teknik özelliklere sahip olup olmadığını orada biraz sorgulayabilmek. Gerçekten ne istenildiğine ve ne istediğine farkında olabilmek mülakatlar sırasında önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Özellikle şu aklıma geldi. Hani CV'lerde şey de görüyoruz, böyle 6 sayfalık, 7 sayfalık CV'ler, bütün sertifika programlarını yazmışlar. Yani yeni mezun biri yazacak bir şey yok. Orada ne önerirsin? Neleri ön plana çıkarsınlar? Yani böyle aldıkları tüm sertifikaları oraya yazsınlar mı? Yoksa sadece en öne çıkanları mı yazsınlar? Yani karşında ne görürsen onları diğerlerinden ayrıştırırsın.
Aslında bahsetmiştik daha demin. Biz GittiGidiyor olarak evet tabii ki şey çok önemli. İşlerimiz, tecrübelerimiz, yaptığımız her şey çok önemli ama biz GittiGidiyor olarak en önemli şeyimiz aslında sosyal toplum kuruluşlarıyla beraber yaptığımız etkinlikler, çalışan gruplarımız. Bizim şu an 10 adet çalışan grubumuz var. Evet, tamamen aslında burada hem sosyal toplum kuruluşlarına destek verirken içeride yani GittiGidiyor'da etkinlik yapıyoruz. Bu çalışan grupları kendi içlerinde ikiye ayrılıyorlar. 10 tanesini aslında kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bir daha çok kişisel hobilerimizi geliştiren, şirket içerisindeki network'ü sağlayan, iletişimi kuvvetlendiren çalışan grupları. Bir de sosyal toplum kuruluşlarına fayda sağladığımız çalışan gruplarımız var. Ben bunu kısaca bahsedeyim aslında. Hani oradan tabii bağlayacağım. Mesela hani özellikle kadınların iş hayatındaki istihdamını çok fazla önemsiyoruz ve onların aslında bariyerlerini kaldırmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de WIN diye bir çalışan grubumuz var. Women Initiative Network aslında açılımı. Tamamen aslında kadınların iş hayatındaki istihdamını sağlayan ve onların çalışma hayatındaki gücünü daha çok sağlamlaştırmaya çalıştığımız bir çalışan grubu. Doğayı önemseyen, yeşili önemseyen Back to Green dediğimiz bir çalışan grubumuz var. Bununla beraber engellilerin iş hayatındaki aslında istihdamını daha çok teşvik ettiğimiz, onların bariyerlerini kaldırdığımız ve şu anki çalışma hayatlarında da onlara destek olmaya çalıştığımız Hands in Hand diye bir çalışan grubumuz var. Bir de pandemiyle beraber aslında çok yeni kuruldu. GittiGidiyor Gamers diye bir çalışan grubumuz var. Mesela bu bir daha çok sosyal faaliyet gibi düşünebiliriz. Burada tamamen aslında özellikle pandemi döneminde yeni çalışma arkadaşlarımızla çok fazla sosyalleşme şansımız olmuyor tabii ki. Herkes birbirini kameradan tanıyor. Burada aslında aklına gelebilecek tüm webde olan, telefonlarımızda olan oyunları oynuyoruz. Çalışan gruplarımız bir meclis gibi yürütülüyorlar. Hepsinin bir başkanı, başkan yardımcısı var, dokümantasyoncusu var. Bu kulüplerde yani bunlar bir çalışan grubu ve bu gruplarda ne kadar aktif bir rol alırsa tabii ki o kadar motivasyon sağlıyor. Bizim de özellikle çalışma arkadaşlarımıza bir mülakatta tabii ki de deneyim, yeni mezun arkadaşlarımızdan beklediğimiz şey gerçekten dünyaya karşı evet iş çok önemli ama böyle kafalarını kaldırdıklarında dünya farkındalığı dediğimiz aslında. Yani dünyada neler oluyor? Bunları görmeleri ve bunlarla beraber bir çalışan grubu gibi aslında herhangi bir sosyal toplum kuruluşlarında bir görev alması ya da bir etkinlikte yer alması bizim için önemli oluyor. Çok önemli bir kriter oluyor. Çünkü biz içeride aslında bunları uyguluyoruz. Ve bunları bu zincirin de bir halkası olmasını istiyoruz.
Bu bilgi çok iyi oldu aslında bizler için. Hani gitti gidiyor'a başvuracak aslında adaylar bunu CV'sine eklesin. Tabii ki de gerçekten böyle bir kuruluşa üye olduysa aslında. Çünkü bazen de şunlarla karşılaşabiliyoruz. Birçok şey yazıyorlar ama gerçekten üye mi değil mi? Hani orada hani sırf bunlar olsun aslında dolduruyorlar ama bunları zaten siz fark ediyorsunuz diye umuyorum CV'lerde.
Yani aktivite bizim için çok önemli aslında. Baktığınızda herhangi bir, yani illa çok üstte bir rol almasına gerek yok ama yani bir ucundan tutması bile bizim için çok önemli. Yani tabii ki şeyi beklemiyoruz, hani herhangi bir STK'da bir başkan olsun, yönetmiş olsun gibi beklentimiz yok. Ama en azından herhangi bir etkinlik nedir, neler yapılıyor ya da nasıl bir etkinlikte nasıl bir rol aldığı çok önemli ama tabii ki biz şey aramıyoruz. Hani çok büyük bir rol alsın, başkan olsun gibi böyle bir şeyimiz yok. Sadece dediğim gibi oradaki heves ve motivasyon bizim için en önemli şey.
Süper. Çok teşekkür ediyorum. Yani biz bu röportaj videolarını oldukça yayınlıyoruz kanalımızda ve aslında iş alım uzmanlarının üzerinde durduğu şeylerden bir tanesi de bu CV dediğin gibi. Hani burada tekrarlamış oluyoruz ama gerçekten o kadar iyi oluyor ki hem bu CV'nin özet halinde gelmesi hem de başvurduğu pozisyonla ilgili adayın bilgi sahibi olması. Demek ki hani üstüne basa basa söylememize rağmen tabii ki de adaylar bazen hazırlıksız olabiliyor. Bu videoyu izleyenler için hani gitti gidiyordaki bir kariyer nasıl başlıyor, buraya nasıl başvurmalılar hepsini özetlemiş oldun. Çok teşekkür ediyoruz bu bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Yağmur. Gerçekten ya benim için hem kendi adıma hem GittiGidiyor adına özellikle yeni mezun arkadaşlarımızla deneyimlerimizi paylaşmak çok önemli. Hepimiz sonuçta onların şu anda olduğu yerden geçtik ve hala da bence geçiyoruz. Hani tabii ki onların yoluna ışık tutmak, gerçek anlamda onlara yol göstermek bizim için çok çok büyük bir keyif. Özellikle GittiGidiyor adına içeride neler yaptığımızı aslında aktarabilmek bizim için de çok önemli.
Biz istiyoruz ki aslında yarattığımız kültür her yere ışık saçsın ve aynı zamanda herkes aslında bundan faydalansın. Sonuçta iş hayatı dediğimiz aslında bizim için hayatlarının çok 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 büyük bir yerini kapsıyor ve bunu sürdürülebilir hale getirmek bizim için en önemli şey. Biz GittiGidiyor olarak yegane aslında amacımız hem bunu sürdürülebilir hale getirmek hem de tabii ki örnek olabilmek.
Harika. Zaten sizden aldığımız enerji her zaman pozitif oluyor ve her şekilde güler yüzlüsünüz.
Çok teşekkürler.
Bu videonun da aslında sonuna geldik. Buradan vereceğimiz aslında en önemli iki mesajlardan bir tanesi de bu yeni mezun programlarınız. Mayıs'ta GittiGidiyor'un iki tane ilanı var. Burada aslında adaylara sesleniyoruz. Hem LinkedIn sayfasından hem de GittiGidiyor'un kariyer sayfasını takip etmeyi unutmasınlar. Hatta bildirimleri de açsınlar.
Kesinlikle aynı şeyi söylüyorum. Şu an çok az kaldı Mayıs'a.
Az kalmış.
Hani Mayıs itibariyle kesinlikle bir GittiGidiyor tüm aslında hem kariyer portalları hem de kendi web sitesinde alarmını kursunlar ve hazır olsunlar. Bir de buna ek olarak Yağmur, bizim Instagram'da GittiGidiyor Hayat aslında sayfamız var. GittiGidiyor hakkında daha çok fikir sahibi olmak, yani gerçekten nasıl bir içeride neler yapılıyor, nasıl etkinlikler yapılıyor görmek için de GittiGidiyor Instagram hayat sayfamızı takip etmelerini tavsiye ediyorum. Gerçekten çok keyifli şeyler yapıyoruz. İnan ki orada aslında gerçekten ne görüyorlarsa bunu yaşıyoruz. Ve şu an pandemi dönemindeyiz. Ve biz bu etkinliklerimizi hiç ara vermeden devam ettik. Yani bizim için ofiste olup olmamak orada çok büyük fark etmedi. Biz Zoom'dan da tüm etkinliklerimize devam ediyoruz aynı şekilde. Hiç hız kesmeden. Umuyorum ki, yani gerçekten umuyorum bu pandemi sürecinde en yakın zamanda, en en yakın zamanda atlatıp sizleri ofisimizde de ağırlamak ve tekrardan konuşmak, görüşmek çok isterim.
Renin tüm detaylar için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar röportaj videomuzun da sonuna geldik. Bu ve benzeri içerikler için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir yorumunuz olursa da yorumlar kısmına yorumunuzu bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.